Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pet takası yapacağız ve en değerli petleri alma takası. Yanımda kuzenim var.
Evet arkadaşlar.
Bugün çok heyecanlı bir gün.
Arkadaşlar bu arada bugün yani mesela binek yapmak istediğimiz petleri de alabiliyoruz. Atıyorum ben baykuşumu binek yapmak istiyorum. Ondan da alabilirim.
Evet arkadaşlar, eğer sizin de toplamamızı istediğiniz veya binek yapmamızı istediğiniz petler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz sizin için yaparız. O zaman hemen sizi bekletmeden başlayalım. Evet. İlk kimle başlasam acaba?
Ben şununla başlayacağım.
Ha, beni takip et diyorum. Aa, şurada ben bir yıldızım diyen kızdan bir yapım. Bu da ikide bir kendini övüyor ya.
Heh.
Sinirim bozdu. İkide bir kendini övüyor. Evet, sadık dost takası ettim. Bakalım kabul edecek mi?
Benimkileri hiç kimse kabul etmiyor.
Lütfen şöyle bir video oyunu yazalım. Video oyunu. Video oyunu.
Video, video.
Video diye yazılıyor. Sadık dost takası. Kabul eder mi? Video oyunu. Video oyunu. Video oyunu. Benle pet takası etmek ister misin, yok mu ya? Dur. Takas diyeyim. Takas yazınca çıkar belki.
Başka dünyaya gitsek.
Sadık dostlarımı şu.
Ben bu dünyadaki herkese sordum. Başka dünyaya gidelim. Bana gir.
Sadık dost takas etmek takas diyor. Etmek ister misin?
Hadi.
Bir dakika. İster misin? Şeker ister misin?
Hadi başka dünyaya gidelim.
Ya. Buradakiler hava atıyor ama yani. Arkadaşlar o zaman biz başka bir dünyaya gidip gelelim. Evet arkadaşlar, yeni bir dünyaya geldik sonunda.
Ay bana reklam çıktı ya.
Emine diye birisi var. Emine. Bravo. <laughs> 5. seviyedeymiş. Dur sen bir sadık dost etsem mümkün olur mu? Please the. Please.
Please.
Ben kimle yapsam?
Ya kimse yok ya.
Hayır bak şuralarda var, tek bizim olduğumuz yerde yok.
Dur helikopterle arayalım.
Robot. Beni de al.
Gel. Bin bakalım. Alsana.
Bekle.
Binsene.
Hı.
Hı. Evet bakalım nerelerde vardır.
Ha şurada var.
Nerede?
Şurada mor yerde çok var. Bak yukarı çık. Bak.
Mor yer neresi? Bir sürü var. Ha burası. Partizane bir kişi var ama.
Sen ona git. Ben de şuradakilere gideyim.
Bir de bir tane köpeği var. Arkadaşlar ya sizce nerelerde vardır?
Bak şurada var.
Pet takas yeri falan yok mu hiç?
Bak burada çok var.
Yok. Ah bak burada. İn bakalım.
Bu
Senden pet takas etsem kabul eder misiniz? Ha, video oyunu yazalım.
video diye okunuyor.
Video. Aynen video diye yazılıyor. Ben
Ama ben şurada çok gördüm.
video oyunu.
İki kişi gördüm. Tommy.
Ayıcık, ayıcık. Ayıcık. Neşeli ayıcık.
Ayıcık mıyız?
Bir küçük ayıcık varmış. Neşeli ayıcık.
Kiminle yapıyorum?
Biriyle yapıyorum.
Razvan'la yapacağım ben. Bu da 5. seviye değil.
Ne bu sapık çıktı.
Ben Elif'le yapacağım.
Ne sapık çıktı.
Ben Elif'le yapacağım.
Ne sapık çıktı.
Tamam.
Arkadaşlar sapık. Siz bunun gibi sapık olmayın.
Ne oldu?
<gasps> Sapık çıktı.
Ne oldu?
Hangi anlamda yaptım bilmiyorum. Sapık da olmayabilir arkadaşlar. Evet kabul edilemedi. Maalesef. Melek. Hadi melek gibi kalbin olsun be adın gibi. Direkt reddetti. Direkt reddetti. Razvan.
Üf.
Allah'ım. Arkadaşlar.
O Razvan olmuyor.
Ah Elif.
Elif de olmuyor.
Vallahi. Kabul etmiyorlar mı?
Başka da hiç kimse yok. Ha şurada biri var. Ona ben gideceğim.
Agora. Agora.
Broski'ye gideceğim.
Asgormuş. Asgor. Agora diyor. Kabul eder misin? Kabul eder misin? Arkadaşlar şu yapar mı? Arkadaşlar Özgüç TV'nin kılığına giren bir kişi var. Neyse Sadık Dost takas edelim. Sadık Dost takas.
Bad Horse.
İster misin? Kabul et. Kabul, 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 kabul. Kabul.
Ya kimse yok mu ya? Betül'de baykuş var.
Nerede Betül? Ben Betül'den baykuş al.
Hı, alacağım. Hı. Betül dur.
Nerede Betül?
Okulun oradaki yerde. Bu peti veririm, bu peti veririm.
Hangisini?
Hı, hangisi?
Kirpi ver, kirpi ver. Kirpin iki tane.
Hı. <laughs> Adına bak ya. Birisi yapmıştı onu.
Şunu ver.
Adını. Ya adını kim koydu öyle ya?
Ya.
Kirpi veririm.
Allah.
Bak bu kirpi çok güzel. Kirpi veririm. Betül, Betül, Betül.
Hadi istek et.
Hadi ya. Hadi ama video oyunu be abim. Video oyunu be abim. Video oyunu.
Of.
Video oyunu.
Kimse bana baykuş vermek istemiyor.
Yemin ederim. Arkadaşlar pet takas etmek için hiçbir yer yok mu ya? Aa, pet takas yeri varmış.
Hani?
Bak burada. Pet Shop'un yanında.
Pet takas yeri değil orası.
Ay, pet takas yeri. Yes.
Değil.
Arkadaşlar pet takas yerine giriyoruz.
Aa, pet takas yeri.
Evet.
Oh.
Pet takas yeri o.
Kimin takas edeceğim?
Bilmiyorum.
Buradakilerle.
Pet takas, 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 pet takas.
Buradakiler kabul etmek zorunda yani.
Ne olur be abim. Ne olur. Hem yanıma güzel bir pet alayım. Yanıma güzel bir pet arkadaşlar.
Benim güzel petim yok.
Tavus kuş alayım. Sevmiyor olabilirler. Pet.
Kimle yapılıyor?
Ha, evet, evet, video oyunu. Video oyunu.
Kabul ettin mi? Çekiliş yapıyorum adı. Çekiliş yapıyorum yazdı bana.
Nerede? Nerede? Aynı yerde olmuyoruz. Arkadaşlar ben Nil'in yanına ışınlanıp geliyorum. Evet, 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 çekiliş yapıyorum. Kızı nerede? Çekiliş yapıyorum arkadaşlar, hemen geldim. Bugün kanalım için video çekiyoruz. Betül. Ben de çekiyorum Betül. Melek. Evet isterim. Evet, ne verirsin? Video oyunu diyeceğim. Video oyunu.
Ah! Lucky'nin baykuşu var.
Boto.
Oh, baykuş veriyor.
Boto.
Ne istersen veririm. Sultan papağanı ister misin?
Yok ya. Ben de neşeli ayıcık yok.
Nadir. Nadir, nadir, nadir. Panda ister misin nadir? Yok, yaygınmış bu. Nadir ne Elif? Kedi nadir mi? Ne nadir?
Hı?
Bu mu nadir? Ama bu olmaz ki ya.
Bilmiyorum ya. Bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum şu an. Stresteyim. Kar baykuşu veririm.
Elif oğlum olur mu böyle?
Aa, değmez. Değmez. Kesinlikle değmez. Evet. Kabul ettirmem lazım. Kabul ettirmem lazım. Efsanevi bak bu. Bir dakika.
Kazıkladım. Kazıkladım. Görmedi. Şey verdim sandı. O iki ayaklı şeyi verdim sandı rengeyi yine.
Ne? Vallahi.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, ben bunu teselli edip geliyorum. Evet arkadaşlar, maalesef ki sonuç olarak hiçbir pet alamadık. Evet.
Arkadaşlar öyle Elif alamadı. Ben 6 tane pet aldım.
Evet arkadaşlar, bana karşı kötüler. Kendimi kötü hissediyorum. Bana pet vermiyorlar. Fil istiyor. Ama benim fakirlikten filim yok arkadaşlar. Nerede bir fil çıkartmaya çalışayım. İnşallah çıkar yani. Fil karşılığında ne verebilir acaba bana? Fil nerede? Ben daha filin görünüşünü bilmem. Ah, şu galiba. Arkadaşlar fil çıkmasına dua edin ve like atın. Sizin her like'ınız ve aboneniz benim için bir şanstır arkadaşlar. Lütfen atın ya. Şans bilgisi 9. Oh my god. Hadi arkadaşlar, güveniyorum size. Açacağız şimdi. Benim fakirliğimin farkına vardı. Evet. O zaman ben açıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hadi size zaman tanıyorum. Fil çıkması için like'lar ve aboneler atılsın hemen. Bekliyorum arkadaşlar sizin için. Çok heyecanlıyım. Evet arkadaşlar. Hadi. İnşallah like atıp abone olmuşsunuzdur. Ben size güveniyorum ve güvenimle basıyorum ve bastım. İnek çıktı. Neyse arkadaşlar, olsun. Olabilir. Şansım olmamış yani. Benim şansım yok arkadaşlar. Sizle bir alakası yok bunun.
Neyse. O zaman arkadaşlar ben üçlü petlerimi 5. seviyeye getireceğim bir oyun oynayarak ve sonra o petleri birleştireceğiz ve mutasyona uğratacağız. Bakalım renkleri ne çıkacak veya çıkmayacak mı?
Arkadaşlar çıkmama şansı var mı? Çıkmama şansı yok.
Var. Renk çıkmaya da bilir. O zaman arkadaşlar ben hangi oyun oynayacağımızın yanına gideyim.
Aa,
Evet arkadaşlar, şimdi domuzu mu büyüteceğim? Domuzumu büyüterek onu mutasyonlatacağım. Acaba rengi ne olacak? Arkadaşlar rengini yorumlara yazınız. Hadi bugünkü soru da bu olsun mu? İkinci soru. Rengini yazın arkadaşlar. Evet, yine en öndeyim.
ben baksana bana.
Yoksun.
Ben dondum çünkü. Of.
Kesin kaybettin. Kesin kaybettin. Evet arkadaşlar, birinci olacağım sizin için.
Geldim. Geldim.
Senin için birinci olmaya gidiyorum. Arkadaşlar ya. Şu sürpriz kutuları alamayınca çok gıcığım bozuluyor ve hiç roket çıkmadı bana.
Gıcığım bozulamaz ki.
Anladı arkadaşlar beni. Çok gıcık oluyorum. Evet, roket çık ya. Hep bu çıkıyor bana. Bomba veya bu.
Sen niye hiç hızlanmayı kullanmıyorsun ya?
Ben hızlanmayı saklıyorum.
E tamam, bir daha doluyor.
Doluyor da çok geç doluyor. Ben yine de kendimi riske atmıyorum. Evet arkadaşlar, bakın benim gibi hızlanmayı burada kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben size nerede kullanacağınızı göstereceğim. Burada kullanmayın arkadaşlar. Burada zıplayın uçarken. İşte burada kullanın arkadaşlar. Burada hızlanmayı kullanınca ve birinci olma taktiği. Ve birinci oldum. Kesin birinci oldum. Evet. Bakalım birinci miyim? Aa, bu ne? Uzun süredir çıkmıyordu bu. Evet, birinciyim. Şöyle birincilik tahtıma geleyim. Ve hepinize sevgilerimle birinciliğimi kutluyorum. Evet. Tebrikler. Ben de tebrik edeyim arkadaşlar.
Tebrikler.
Ben hem ultiyi açtım hem roket.
İyi oyundu. Tebrikler.
Elif, ben hem ultiyi açtım hem roketi.
Valla.
Çok hızlıyım. Ama bitti.
Maşallah. Tebrikler. Vay. Tebrikler kazandı. İyi oyundu. Tebrikler. Evet. Bir soru daha mı sorsak arkadaşlara?
Ben
Soru yağmurunu tutmuş olabiliriz arkadaşlar size. Blackpink grubunu sevenler için bu. Blackpink grubunu, yani Blackpink grubundan en çok hangi karakteri seviyorsunuz? Ben kişi.
karakter değil kişi.
Doğru. Doğru. Arkadaşlar benim kafam uçmuş. Hangi kişiyi daha çok seviyorsunuz? Ben Lisa'yı daha çok seviyorum. Sizin fikrinizi de merak ettiğim için yorumlarda bekliyorum. Evet. Susamış benim tatlış domuzum. Adı da tatlış domuz. Aslında çok da tatlı değil ya. Çirkin birazcık. Hatta birazcık değil. Çok fazla. Evet ya.
Ha, Sultan Papağan'dan
Ama
2 oldu. O Sultan Papağan'dan bayağı bir oldu.
ödül geldi. Evet, 12 tur sonra. 5 farklı oyuncunun evimiz yani. Yoni'me paylaşımından önce bir fotoğraf düzenle.
Hadi gel. 10 saniyeye yetişir misin?
İnşallah.
Hayır.
Koş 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 koş.
Araba alsana çıkınca.
Yok ya, hemen yana. Kaç saniye kaldı?
Bekle 10.
Geldim. Ne?
Aslında 2 saniye kalmıştı da ben senin için.
Çıktım. Allah! Ah! Düşüyorum arkadaşlar.
Hı. Oh.
En öndeyim.
Ya ben bir bak. Bana hile yapmıyor mu?
Hile yapıyorum. Arkadaşlar en arkada bu arada. Gözükmüyor bile o derece arkada. O kadar arkada. Evet, ben burada en öndeki gururluğumla.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz oyun neydi? Bir soru daha. Sizin en sevdiğiniz oyun neydi? Seninki neydi? Benimki Fashion Star.
Ha, PKX'de de bu arada arkadaşlar.
Aynen, benimki Fashion Star.
Benim de şu kombin yapılan. Senin dediğin.
Herkese fark atacağım.
Evet ve uçtum. Ama sürpriz kutuyu kaçırdım. En önde ben varım. Birisi beni geçmeye çalışıyor. Ya, <laughs> roket çıksın.
Evet ne çıktı ne çıktı? Güzel bir şey olsa şaşardım. Yemin ederim şaşardım ya. Hadi be roket. Ya. Oyun bana gıcık galiba.
Sana gıcık değil, hep en önde oluyorsun.
Şey konusunda. Sen çok şanslısın. Bazen roket çıkıyor.
Bana hep roket çıkıyor.
En arkaya koyduğu için bence. Seni en arkaya koyduğu için roket çıkıyor.
Ne alaka?
Evet, seni en arkaya koyuyor. Hızlıca varman için roket koyuyor.
Ama hep roket çıkmıyor ki. En fazla iki kere çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Çıkalım bakalım. Petimiz. Evet arkadaşlar, ben hepsini büyüteyim o zaman. Hepsini bunun gibi büyütüyorum.